Hanımlar toplanın, hepimizin kabusunu masaya yatırıyoruz. Menopoz. Kabus olmalı mı menopoz bir kadın için?
Menopoz aslında bir bayan için kabus olmamalı. Çünkü onun da kendine ait bir takım güzellikleri var.
Normal koşullarda menopoz çağına ve yaşına gelmiş kadın, işte ellili yaşlara yakın. Nereden başlıyor bu yaş? Mesela en geç ne zaman olmalı?
Birçok hani literatür bilgisinde
Menopoza girdim diyebileceğimiz nokta neresi?
menopoz aslında bizim için arkadaşlar bu ayrıntıya çok dikkat edelim lütfen.
Hanımlar toplanın, hepimizin kabusunu masaya yatırıyoruz. Menopoz. Hocam merhaba, nasılsınız? <laughs> Teşekkür ederim.
Selamlar. Siz nasılsınız?
Her zaman olduğu gibi operatör doktor Aşkın Evren Güler menopoz konusunda bizi detaylı bir şekilde aydınlatacak. Böyle korka korka soracağım bir soruya. Menopoz hakikaten hepimizin, bütün kadınların e, kabusu. Kaç yaşında olursa olsun bir de üstelik, biliyor musunuz? yirmi yaşında insanlar menopoza girince ne olacağım acaba düşünmeye başlıyorlar. E, kabus olmalı mı menopoz bir kadın için?
Ee, menopoz aslında bir bayan için kabus olmamalı. Çünkü onun da kendine ait bir takım güzellikleri var. Ee, hep <laughs> söylüyoruz ya kadın her zaman güzel diye. Ama e, işin şöyle bir yanı var tabii ki. E, erken tespit ettiğimizde ya da erken menopozal bir tablo olduğunda tabii ki bu konuya birazcık destek olmamız ve hani normal fonksiyonlarımızı e, aslında kadının hormon olarak aktif olduğu dönemdeki fonksiyonlarını ellili yaşlara kadar bir tık daha devam ettirmesini istiyoruz.
Evet, erken menopoz konusu tabii ayrı bir şekilde e, konuşulması gereken bir konu.
Evet.
Biz de konuşacağız tabii ki ama önce normal süreçlerde, normal koşullarda menopoz çağına ve yaşına gelmiş kadın, işte ellili yaşlara yakın.
Evet.
Nereden başlıyor bu yaş ve e, geç, mesela en geç ne zaman olmalı?
Ya ellili yaşlar aslında e, birçok hani literatür bilgisinde kırk sekiz ellili yaşlar menopozal yaş olarak artık kabul edilmekte. E, üstü yaşlar hani elli üç elli dört yaşlar sonrasında biz biraz gecikmiş menopoz diyoruz. Çünkü onun da kendine ait yarattığı bir takım problemler var. E, kırklı yaşlar öncesinde olduğunda bunun adı erken menopoz oluyor. Erken menopozun yarattığı tabii çok daha ciddi problemler oluyor. Hani bu ayrımı böyle yapabiliriz. Bizim için aslında ideal olan kırk sekiz ellili yaşlar civarında menopozal döngü bir bayan için kabul edilebilir bir yaş sınırı diye düşünebiliriz.
Hocam geç olmasının ne sakıncası var?
Geç olmasının şöyle bir handikapı var. Yumurtalıklar çok aktif çalıştıkları için rahim ve e, rahim de o dönemde fazlaca çalıştığı için ve hormonal denge örneğin bir tık daha bozuk olduğu için örneğin rahim kanseri riski, riski hmm. geç menopoz olan olgularda, geç menopoz olan bayanlarda birkaç tık tırmanıyor.
Aa, peki öyle öyle bir durumda mesela atıyorum elli yaşını geçmiş bir kadına kadını bilinçli olarak menopoza sokuyor musunuz bu durumda?
Tabii. Ya öyle bir tabii ki çabamız yok. Öyle bir hani ekstra bir ilaç, ekstra bir cerrahi müdahalemiz tabii ki yok ama hani artık elli iki elli üç yaşında olmuş bir hanımefendiyi daha yakından takip etmek gerekiyor.
Hmm.
Yani menopozal durum ne zaman olur? Rahim duvarında ekstra bir kalınlaşma var mı? İşte rahim duvarında gelişecek olası bir kanser soru işaretiyle daha yakından, daha mantıklı, daha odaksal takip etmemiz gerekiyor örneğin.
Her zaman olduğu gibi düzenli kontrol burada da ortaya çıkıyor.
Evet.
Lütfen düzenli olarak kontrollerinizi, muayenelerinizi aksatmayın. E, bunu tekrar hatırlatmış olalım.
Evet.
Her programda, her yayında hatırlatacağız. Peki şimdi menopoz belirtilerini soracağım hocam. Çünkü e, çok böyle değişkenlik gösterebiliyor. Belli bir yaştan sonra e, işte regl döneminizde aksamalar oluyor.
Evet.
İşte bir, bir ayda bir, iki ayda bir olabiliyorsunuz. Bazen yeniden düzene giriyor.
Evet. Evet.
Hani tam menopoza girdiğinizi düşünüyorsunuz ama halbuki girmemişsiniz.
Evet.
Yani menopoza girdim diyebileceğimiz nokta neresi?
E, menopoz aslında bizim için arkadaşlar bu ayrıntıya çok dikkat edelim lütfen. Menopoz bizim için bir klinik tanıdır. Klinik tanı ne demek? Laboratuvar yok bakın işin içerisinde. Bir hanımefendi geliyor, hormonal bir tahlil yaptırıyor, işte yumurtalık rezervlerine baktırıyor. Belli rakamların üzerine çıktığında yumurtalık rezervleri, evet laboratuvar olarak menopozu destekliyor. Ama bu tablo asla ve asla menopoz demek değildir.
Tamam.
Menopoz klinik bir tanıdır. Ne diyeceğiz burada? Bir hanımefendi bir yıl süreyle adet görmediyse eğer, o zaman bu tablonun adı menopozdur.
Menopoz.
Üstüne laboratuvar tahlili yaptınız, konuyu destekledi, evet tanımız netleşti, daha da pekiştirildi diyebiliriz. Ama hormon tahlili yaptık, iki üç ay adet görmedik, üç ay görmedik, efendim tahlilimiz menopoz destekliyor. Efendim menopoza gidiyor olabilirsiniz, perimenopozal yani menopoz çevresi süreçteyiz diyebiliriz. Ama üç ay adet görmemiş bir hanımefendiye siz efendim menopoza girmişsiniz, bundan sonra böyle menopozsunuz diye bir cümle kurulmaz.
Ama o zaman o düzensizlikler normal menopoz öncesi.
Tabii kesinlikle. Çünkü yumurtalık rezervleri azalıyor, hormonal denge, şey, de, denge değişiyor.
Normal.
Bu da eşittir adetlerin tabii ki düzensiz olmasına, işlerin yolunda gitmemesine sebebiyet veriyor. Birkaç ay olmadınız, üç ay sonra tekrar adet görebilirsiniz. altı ay sonra tekrar adet görebilirsiniz. Hani bu doğal bir süreç.
Tabii bu arada çok doğal bir süreç ama bu arada tabii o adet düzensizliklerinin de sebebinin saptanması gerekiyor.
Tartışmasız kesinlikle. Bunu kırk yaşında yaşıyorsanız tabii ki biz bunu araştıracağız. Efendim siz menopoza mı gidiyorsunuz yoksa efendim bir tiroid rahatsızlığınıza mı bağlı? Yoksa böyle ciddi bir kilo alıp verme olayınıza mı bağlı? Efendim hasta tüp mide olmuştur. yüz yirmi kilodan seksen kiloya düşmüştür. Tabii ki bu hanımefendinin adet döngüsünün düzenli olmasını bekleyemeyiz. Tabii ki bir düzensizlik yaşayacaktır muhakkak.
E, bu efendim işte kilodan mı? Yok efendim menopoza erken giriyor muyuz? Yok efendim tiroid rahatsızlığı mı? Yok efendim başka bir kronik hastalığın sonucu mu? Tablosunu araştırdıktan sonra bu cümleyi kurabiliriz.
Anladım.
Her şey yolunda. ellili yaştayız. Aa biz yedi sekiz aydır adet görmüyoruz. Herhalde menopoza gidiyoruzdur. Ama bir yıl adet görmedik.
Anladım.
Hormon tahliliyle destekledik. Ultrasonografiyle konuyu destekledik. Yani klinik değerlendirmemizle, muayenemizle destekledik. O zaman adı menopoz.
Anladım. Şimdi e, çok daha böyle derin bir mevzuya giriyorum arkadaşlar. Bizi böyle derinden e, sarsan konuya giriyorum. Dikkatle dinleyin. Hocam şimdi bizim en e, belirgin bildiğimiz menopozda henüz menopoza girmemiş kadınlar e, en çok şeyi bilirler. E, sıcak basması olur derler mesela.
Evet.
E, aşırı sıcak basması ama öte yandan menopozun ciddi anlamda bambaşka hem psikolojik hem de fiziksel e, belirtileri var.
Evet, evet.
Ee, ve kadınlara ciddi böyle bir şey yapıyor, yaralıyor aslında, hayatını zorlaştırıyor.
Evet. Evet.
Ee, nedir o belirtiler?
Aslında siz bir kısmına bunların değindiniz. Şimdi sistematik olarak böyle hani yukarıdan aşağı doğru gidelim. Genel vücut olarak düşünelim konuyu. Yukarıdan başlıyoruz efendim. Yukarıda ne var? İşte beyin, kafa. Psikolojik duygu durum değişiklikleri. Hani işte biraz gergin olurlar, işte biraz uyku düzenleri bozulur, saç dökülmesi başlar, işte böyle hani e, ufak tefek şeylere üzülürler, kırılırlar. İşte hani biz ona psikolojik duygu durum değişikliği diyoruz.
Hı hı.
Efendim biraz aşağı doğru indim. Hangi bölgedeyim? Göğüs kafesi. Ee, en çok neyimiz var? Burada işte hani en çok değerlendirdiğimiz hayati organımız ne? Kalp. Normalde erkekler ve kadınlar örneğin kalp damar rahatsızlıkları açısından kadınlar bir tık daha şanslıdır. Çok kalp krizi geçiren bayan duymazsınız, farkında mısınız?
Evet.
Sebebi östrojen hormonunun koruyucu etkisindendir.
Hmm.
Ama menopozla beraber östrojenik aktivite azaldığı için kadın ve erkek eşit duruma geçer menopozdan sonra. Yani kalp damar rahatsızlıklarında erkeklerle kadınlar artık eşitlenir.
Ha, anladım.
Menopoz öncesinde bayanlar daha koruyucudur.
Daha az.
Daha östrojen hormon etkisinden dolayı daha koruyup kollanmışlardır.
Kalp krizi riski artıyor.
Evet. Ya da işte kalp hastalıkları ya da damar rahatsızlıkları hastalığı menopoz sonrasında erkeklerle eşit duruma normal durumdan bir tık daha artmış bir konuya geliyor. E, geldik genel cilde. Bütün ciltte işte kuruluk, ufak tefek kaşıntılar, e, işte ciltte incelme, hani o menopozun verdiği e, o canlı dokunun bir tık daha böyle minik minik geriye doğru çekilmesi tablosunu görüyoruz gibi.
Yaşlanıyoruz.
Biraz daha aşağı, aşağı iniyoruz. Göbek bölgesi, hafif yağlanmalar, kilo alımları başlıyor.
Yağlanması.
Bir tık daha aşağı iniyoruz. İşte efendim genital bölgede kuruluklar. E işte çoklu sayıda normalimiz varsa dokuların böyle kendini bırakmasına bağlı olarak idrar kaçırmalar, işte genital bölge sarkmaları, genital bölgede işte e, kuruluklar, haliyle kaşıntı, hafif işte ağrılar, işte e, cinsel ilişki esnasında ağrılar, e, cinsel istekte azalma, yani libidoda azalma gibi problemler karşımıza çıkabiliyor. Tabii ki biraz daha aşağı indim.
Hmm.
İşte hani böyle sistematik konuşuyorum, yukarıdan aşağı doğru iniyorum. E, iskelet kas sistemi, e, kas gücü artık minik minik azalmaya başlıyor. E, kemik dansitesi, hani hep çok duyarız ya, efendim e, işte seksen yaşında teyze var, düştü kalçasını kırdı falan böyle.
Hmm.
Bunu birçok genç yaşta duymayız, takdir edersiniz.
Evet.
Neden? Kemik yoğunluğu azalır. Yani işte bu kemik filmi falan çektiriyoruz yani menopozal dönemde. Kemik yoğunluğu azalır. İşte kas kitlesi eski o koruyuculuğun dinamik yapısını kaybetmiştir. E, eklemler koruyuculuğunu, o dinamik yapısını, sert dokusunu, kas ve kemiği bir arada tutan dokuyu kaybetmeye başlamıştır.
Hocam biraz daha konuşursanız ağlamaya başlayacağım.
<laughs> Ya ağlamayalım. Hani e, bu işin güzel yanı maalesef hani metabolizmamızın bir yaşı var.
<laughs>
Bu erkekler için de geçerli bir konu.
Çok fena bir tablo çizdiniz hocam.
E, yok ya öyle çok, çok...
O zaman hemen arkasından şunu so- so- soracağım ben.
<laughs> Sorun efendim, din, dinliyorum.
Direkt ko- ko- yani bu, bu belirti kısmını kapatıyorum.
Tamam. Bu bura, tamam, burası sevimsiz oldu.
<laughs> Ee, ama evet, bu belirtiler de önemli gerçekten de.
Evet, başka soruya geçelim. Evet, önemli.
O yüzden çok hayati bir soru soruyorum şu anda arkadaşlar. Ee, bütün bu anlattığınız belirtileri azaltmanın, e, yok etmenin e, yolu var mı hocam?
Ya yok etmenin bir yolu ya da azaltmanın teknik olarak aslında bir yolu yok. Ama şöyle bir gerçek var. Bakın. Ee, biraz önce saydığım aslında sistematik bir sıra vardı. Bunun en başında da hani e, beyin fonksiyonları geliyor. Şimdi sağlıklı beslenen, sosyoentelektüel seviyesi yüksek, yani hani e, zekasını kullanan, zekasıyla hayatını idame ettiren kişilerin, işte ne bileyim hayata daha böyle pozitif bakan insanların tartışmasız bu döngüyü ya da bu problemleri doğalmış gibi algılaması çok normal bir tablo. Ama efendim hani hanımefendi, ay çıt kırıldım, işte ne bileyim e, sosyoentelektüel olarak böyle hani sadece evinde ve ailesinde kalmış, çok sosyal yapıda değil.
Hmm.
E tabii ki sıcak basması, tabii ki psikolojik duygu durum değişiklikleri, tabii ki çevresine olan ilgisi, tabii ki vücudundaki değişiklikler kendinin daha çok dikkatini çekecek ve daha çok rahatsız olacak.
Hmm.
Nereye geliyorum? Şuraya geliyorum aslında. Çok önemli bir evet.
Aktif olmak lazım.
Hayatta efendim tutunmamız gerekiyor. Bir, sağlıklı, huzurlu, mutlu şekilde yaşayacağız. En başta mutlu yaşayacağız. İkinci konu sağlıklı yaşayacağız. Bunun içinde ne var? Egzersiz var. Kemik kitlemiz örneğin ne kadar kuvvetli olursa menopozda yaşayacağınız problemleri daha az yaşarsınız. Kas kitleniz ne kadar iyi olursa eşittir. Bakın bunlar hep egzersizin sonucudur.
Evet.
Ne kadar sağlıklı beslenirseniz sindirim sistemi, kalp damar rahatsızlıkları riski, efendim yağlı beslenirseniz kalp hastası olma ihtimaliniz yüksek mi? Yüksek.
Yani tabii.
Menopoz daha çok tetikleyecek bunu.
Doğru.
E, riskinizi azaltırsanız daha az yaşayacaksınız demektir. Eşittir sağlıklı ve düzgün beslenmek tartışması bu tabloların hani ötelenmesine.
Bir miktar daha varsa olaki riskler daha az yaşanmasına sebebiyet verir.
Anladım.
Biz bunu ne yapıyoruz? Artık yaşı gelmiş bir hanımefendi de hani bir tık daha böyle hayat konforunu artırarak yönetmeye çalışıyoruz. Ama erken menopoz bir hastamız var. kırk yaşında. Geldi bize, dedi ki efendim ha ben menopoza girdim. Evet, laboratuvar olarak, klinik olarak işte menopozdasınız. E, ne yapmamız lazım? Aa, hadi bakalım sizi biz yetmiş yaşınıza kadar otuz yıl süreyle menopoz olarak takip edemeyiz.
Hmm.
Perimenopozal periyotta, yani tam o menopoza geçiş aşamasında ellili yaşlara kadar örneğin işte hormon replasman tedavileri uygunsa tabii, özellikle meme ile ilgili problem yoksa, vücutsal bir kanser hikayesi, ailesel bir kanser hikayesi yoksa gibi durumlar varsa bu yaşı ellili yaşlara kadar dışarıdan hormon destekleriyle ötelemeye çalışıyoruz. Ama bakın burada çok ince bir ayrıntı var. Hep hastalarım soruyor. Hocam menopoz geciktirilebilir mi? Hayır, menopozu geciktirmiyoruz. Menopozun yarattığı klinik tabloları, sıcak basması, kemik erimesi, psikolojik duygu durum değişiklikleri, cilt problemleri, idrar kaçırmalar, genital bölge kurulukları, bunları hormonal ilaçlarla öteliyoruz.
Hmm. Peki şey normal sürecinde e, menopoza girmiş kadınlar için de geçerli mi bu?
elli yaşından sonra hormon replasman tedavisi kullanmak bir tık soru işareti.
Ya özellikle mesela östrojen konusunda doktorlar da ayrılıyorlar.
Evet, evet.
Ya östrojen kullanılmalı mı menopozda, kullanılmamalı mı?
Menopozal yaş burada önemli.
Hmm.
elli yaşın üstünde çok teknik olarak ilaç kullanımı çok doğruca bir yaklaşım değildir. Bu doğal bir süreçtir, fizyolojik bir süreçtir, yaşanması olması gereken bir süreçtir. Ama otuz beş yaşında, kırk yaşında erken menopoza girmiş bir hanımefendi, siz efendim doğal seleksiyona girdiniz, doğal seçim sürecine girdiniz. Siz bizi böyle artık sonsuza kadar menopoz olarak takip edeceğiz diyemezsiniz.
Evet, mantıklı, doğru.
Çünkü cinsel hayat var, idrar kaçırmalar var, cinsel isteksizlik var, psikolojik duygu durum değişikliği var. Metabolik olarak kemik erimesi diye çok ciddi bir tablo var. kırk beş yaşında düşünsenize düştü, kalçasını kırdı.
Ama neden bu kadar erken menopoza girer ki insan?
Olabiliyor efendim. Bir takım işte e, bizim işte erken e, ovaryen yetmezlik dediğimiz tabloya sebebiyet veren işte ailesel öykü, yani genetik yatkınlık tabloları, işte bir takım metabolik hastalıklar, e, yumurta işte ne bileyim yüksek doz radyasyon ya da Allah vermesin kanser gibi herhangi bir sebeple yumurtalıklarını aldığımız hastalarımız, onlar da menopoza girebiliyor tabii.
Hmm. Hmm, menopoza girer. Peki hocam şimdi e, menopoz konusunda böyle en detaylı e, bilgileri aldık sizden ama çok önemli de bir e, konu var. E, bazı rahatsızlıklar rahim almayı gerektirebiliyor.
Evet.
E, mesela erken yaşta da olabiliyor bu.
Evet.
E, rahim alma aldıktan sonra kadınlar menopoza giriyorlar mı? Yani rahim alma menopoz sebebi mi?
Evet. Ya bu aslında benim hani klinik pratiğimde ya da polikliniğimde çok e, karşı karşıya kaldığım sorulardan bir tanesi. Şimdi rahim alındığı zaman evet kişiler gerçekten menopoza girdiklerini düşünüyorlar. Şimdi bakın normalde e, bizim e, kadın iç organları rahim, tüpler ve yumurtalıklardan oluşur.
Yumurtalıklar aslında bizim şef organlarımızdır. Yani östrojen hormonu, yani kadınlık hormonunu üreten yapılar yumurtalıklardır. Yumurtalıklar östrojen hormonu ürettiği sürece rahim duvarında kalınlaşma, adet görme eylemi olur. Östrojen hormonu bittiğinde, yani yumurtalıklar faaliyetini bitirdiğinde, yani menopoza geçtiğimizde rahim artık kanamaktan vazgeçer. Çünkü rahimi uyaracak herhangi bir hormonal aktivite ortalıkta kalmamıştır.
Yok.
Doğru. Şimdi neymiş bizim şef organımız? Rahim değilmiş, yumurtalıklarmış.
Yumurta. Evet.
Rahimi aldığımda östrojenik hormon aktivitem vücut olarak devam eder. Örneğin kırk yaşında bir hanımefendi. Çok anormal kanamaları var, işte medikal tedavilere cevap verememişiz, işte efendim her türlü ufak cerrahi müdahale denemişiz ama kanamamız devam ediyor. Artık tedavi olarak nereye geldik? Rahim almaya geldik.
Hı hı.
Hani kanamamızı bir şekilde çözmemiz lazım. Peki rahmi aldık, yumurtalıkları alıyor muyuz? Hayır. kırk yaşındaki bir hanımefendinin yumurtalıkları faalse, anatomik olarak, görüntüsel olarak bir problemi yoksa tabii ki yumurtalıklarını bırakıyoruz. E bu hanımefendi menopoza mı giriyor? Hayır.
Girmiyor.
Girmiyor. Yumurtalıklar östrojen hormon aktivitesini devam ettiriyor.
Hı hı.
Rahim tarafından baktığımda bir daha kanama olmayacak, rahim yok. Bir daha gebelik olmayacak.
Ama bir daha çocuğu da olmayacak.
Bir daha rahimi tam aldıysak, rahim ağzıyla beraber aldıysak ve herhangi kanser benzeri bir lezyon yoksa rahim ağzı kanseri olmayacak. Simir testi yaptırması gerekmeyecek. Rahim kanseri olmayacak. Miyomu olmayacak ve kanaması olmayacak. Rahimi aldım. Yumurtalıklar duruyor.
Hı hı.
E, yumurtalıklar duruyor ama östrojen hormon aktivitem devam ediyor.
Yumurtalıklar durduğu için östrojen aktivitesi devam ediyor ve menopoza girilmiş sayılmıyor.
Aynen. Evet. Psikolojik duygu durum değişikliği olmayacak. Kemik erimesi olmayacak. Cilt kuruluğu olmayacak. Genital işte bölgedeki işte o cilt incelmeleri, işte e, vajinal bölgede kuruluk, cinsel isteksizlik olmayacak.
Yani menopozun belirtilerinin hiçbirisi olmayacak.
Kemik erimesi olmayacak. Olmayacak. Bunlar ancak vücut ne zaman efendim? elli yaşında, kırk yaşında hastamızı ameliyat ettik. elli yaşında işte hormonal aktivite olarak yumurtalıklar fonksiyonunu bitirdiğinde biz bu şikayetleri elli yaşında yaşayacağız.
Aa, biz yumurtalıkları sadece şey diye biliyorduk yani, hani gebelik için.
Hayır.
Halbuki değil yemiş yani.
Rahim değil işte. Tabii yumurtalıklar bizim şef organlarımız. Yani kadın fonksiyonunu ayakta tutan temel organımız yumurtalıklar.
Tamam.
Bunlara dokunmadığımız sürece evet menopoza girmiyoruz. Bir de işin şöyle bir yanı var. kırk sekiz kırk dokuz yaşında hastamız. elli yaşa çok az kalmış. Yumurtalıkları da kisti var. Rahim almamız gerektirir. Miyomdu, kanamaydı, ciddi bir sebebimiz var. Hastamızla konuşmuşuz. Efendim yumurtalıklarınızı da alacağız demişiz ve yumurtalıkları almışız. Ne bekliyor bizi? Bakın burası önemli.
Menopoz.
Evet.
Yani.
O zaman menopoz oluyor. Ee, bu menopoz maalesef cerrahi menopoz dediğimiz, yani yumurtalıkları alıp hastayı menopoza soktuğumuzda cerrahi menopoz dediğimiz tablo normal menopozdan maalesef biraz daha ağır seyrediyor.
No.
Sıcak basması, psikolojik duygu durum değişiklikleri, kemik erimesi gibi problemler Bir artık daha fazla, daha ciddi seyretmeye başlıyor normal menopozdan.
Fazla.
Çünkü öbüründe hormonal böyle minik minik bir yavaşlama, bir azalma, vücudun bir adaptasyon süreci var.
Yavaş geçiş.
Evet. Öbüründe tak diye bütün aktiviteyi kesiyorsunuz. Yumurtalıklar gitti.
Oo, tabii. Doğru.
Anlatabildim mi?
Çok iyi anlattınız hocam. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten de.
Ne demek?
Yine e, inanılmaz bilgiler verdi Aşkın hocam bize. E, vermeye de devam edecek. Takipte kalın.